Ne diyor yol bunlar?
Ökkeş abi. Hediye abla. Hediye abla olmaz mı?
Bilmem ki. Aslında olur. Çok güzel olur ama acısı daha çok taze. Bir de onu böyle bir sırrın altına sokmak.
Can hazır. Seni bekliyor. Geç kalmayacaksın, merak etme.
İnşallah.
Yine gidiyorlar işte.
Rahat ol. Her şeyi halledeceğim. Hiçbir sorun çıkmayacak.
Hı hı.
Güvenmiyor musun bana?
Tabii ki güveniyorum. Ben sadece...
Öyleyse.
Ay böyle fısır fısır ne konuşuyorlar acaba? Ay insanın içine bir kere kurt düşmeye görsün. Kemiriyor da kemiriyor vallahi. Allah'ım ne olur başlarında bir bela falan olmasın.
Buyurun Zehra Hanım.
Teşekkürler.
Ay, ay Ömer'cim gitmiyor. Ay karısını normalde tek yollamaz ki. Var bu işte bir tuhaflık var. Bak kaçtı gene, görüyor musun? Ay bunların sıkıntısı öyle böyle değil ayol. Büyük. Ay çok büyük.
Baba. Babacığım evde misin?
Alo. Ha, baba ben eve geldim de ona haber vereyim dedim.
İyi kızım, hoş geldin. Vakitlice gelmişsin. Ya sen Şükran teyzeni ara, o ne yapacağını biliyor.
Tamam tamam babacığım, hemen arıyorum. Aa baba, iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Ben kapatıyorum, Şükran teyze kapıda.
Tamam yavrum.
Ee, gelin hanım, hazırlandın mı bakayım?
Yok Şükran teyze, ben de daha yeni geldim eve.
Olsun kızım, el birliğiyle hallederiz inşallah. Biz hallederiz halletmesine de Ömer Bey oğlum ne yapmış o işi?
Halledeceğim dedi ama.
Halleder halleder inşallah. Oh, şöyle iki dakika soluklanacağım ama. Ay, ay soluklanayım dedim ama biz başlayalım bir an evvel. Vakit var diyorum da iki kişiyiz neticede. Sallanıp da geciktirmeyelim işleri.
E peki Şükran teyze, ne yapacağız şimdi? Ne hazırlık yapalım? Yani nereden başlayalım? Ben düşündüm ki bir evi süpürüp silerim.
Vallahi ev temiz gözüküyor ama kızım yine de sen şöyle üstten de olsa bir alıver. O güzel ellerinden pırıl pırıl mis gibi koksun bu ev. Ben de mutfağa girerim. Börek yaparım tuzlu olarak önce. Akşama atarız fırına.
Tamam, ben de yardım edeyim.
Yok yok kızım. Sen buradaki işlere bir bak. Artık böreğin yanına ne yapacaksak sonra birlikte karar verir yaparız.
Tamam. E, Şükran teyze malzemeler?
E kızım ben getirdim ya, kapıya koydum ya. Ha, eksik bir şey çıkarsa sen bir koşu gider marketten alırsın. E, ya da olmadı Koray'ı ararız, söyleriz getirir işte.
Ya Şükran teyze, ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Ah be güzel kızım. Sen mutlu oluyorsun ya. Yuva kuruyorsun ya. Bundan daha güzel mutluluk ne olabilir? Ay bak şimdi ağlatacaksın beni. Hadi geç mutfağa, işlere başlayalım hadi. Of.
Yok Mert, yok. Yani güvenle ilgili bir problem değil. Sadece Hediye ablanın ruh hali pek uygun değil bu duruma. Yani sadece isteme işi olsa tamam ama böyle bir sırrı kaldırması... Tamam Mert. Ben daha sonra uğrarım zaten. Tamam, sağ ol. Görüşürüz.
Zehra kızım. Buzdolabından çıkarttın mı yumurtaları?
Evet çıkarttım, bak orada.
Tamam.
Yavrum sen bana şuradan bir zeytinyağını ver. Ee, bir de ben ceviz getirmiştim, kırmıştım onları evden. Orada olacak, ver yavrum onu da. Tarçın neredeydi? Bir de tarçını alayım. Ay Zehra, bizim meyvemiz var mı? Kekten börekten sonra güzel bir meyve salatası iyi gider.
Ya Şükran teyze, ben de şimdi baktım. Aslında armut, şeftali, elma falan vardı ama çürümüş hepsi. Birazcık üzüm var sadece.
Ha, bu olmadı işte. Kızım be, sana zahmet olacak ama şu markete gitsen, azıcık şeftali, üzüm falan alsan. Daha doğrusu ne varsa al işte meyve olarak. Yeter ki taze olsun.
Tamam, ben hemen alıp geliyorum. Sen eksik bir şey görürsen ararsın beni.
Tamam yavrum tamam. Sen elini çabuk tut, tamam mı? Hadi. Ey kurban olduğum Allah'ım. Şu kızın işi rast gitsin de inşallah kazasız belasız şu işi hallolsun ya Rabbi. Of, ne yapacaktım, beynim durdu, yumurta.
Nasıl yani? Gelmiyor musun? Anladım. Tamam yani sınav varsa yapacak bir şey yok. Yok ya. Ama canım sıkıldı biraz. Ben muhakkak gelirsin söze diye düşünmüştüm. Ya anladım da. İşte. Ah, tamam canım, görüşürüz. Ben de.
Ne oldu evladım? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey usta. Yasemin gelecekti de.
Anladım. Ya bana söyledi, ben sana söylemeyi unuttum. Sınavı varmış, gelemeyecek.
Olsun, sağlık olsun usta. Sınavı iyi geçsin de.
Ay yok. Bu sefer kesin soracağım. Ömerciğim bir derdiniz bir sıkıntınız mı var diyeceğim. Hayır varsa söyleyin de ben bir deva olayım diyeceğim. Ay vallahi de diyeceğim, billahi de diyeceğim yani. Ay böyle kapı çerçeve dinleye dinleye nereye kadar? Bana yakışmıyor bir kere. Bismillah. Tam da zamanı şimdi.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Merhabalar. Ben Hakan, Ömer'in arkadaşıyım.
Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Mert acil deyince koşarak geldim ben.
İyi yaptın, iyi yaptın. Tekrardan hoş geldin. Odama geçelim mi?
Olur.
Ha, bu arada Cevriye Hanım, Nihat'ın halası. Hakan, uzun zamandır görüşmesek de çok iyi bir arkadaşım.
Memnun oldum, hoş geldiniz.
Ben de çok memnun oldum. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim, sağ olun. Ay başıma gelenler. Vallahi de billahi de acil durum dedi ayol. Ay biliyordum ben biliyordum. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Yani mümkün olsaydı ne seni ne de İshak amcayı böyle bir durumun içine sokmak istemezdim. Ama başka bir çözüm bulamadığım için. Gel.
Çayımız yeni demlenmişti de misafirimize ikram edelim dedim.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Zahmet oldu, sağ olun.
Ay ne zahmeti Ömerciğim, afiyet olsun.
Zaten evli bir adam için de kız istemeye gelir misiniz demek biraz tuhaf olur.
Ne dedi bu şimdi?
Yani İshak amca karımı benim için isteyecek.
Zehra şanslı kadın. Aynı seremoniyi iki defa yaşayacak.
İlkinde pek öyle olmamıştı gerçi ama...
Ay çıldıracağım ayol, ne diyor bu çocuk?
İşte bizim hikayemiz de böyle başladı. Bir yıl önce kocaman bir yalanla. Her şey Ayşe için. Ayşe'yi mutlu etmek için oynanan kocaman bir oyun.
Evet baba. Yani durumu anlattığım gibi. Ne diyorsun? Evet bu akşam. Gerçi biraz plan dışı gelişmiş olaylar ama. Anladım. Tabii. Hı hı. Tamam tamam.
Hakan?
Eh, seni kırmadı tabii. Yani hatta hasta olduğu halde kabul etti. Seni ne kadar çok sevdiğini biliyorsun.
İshak amca da benim için çok değerli. Yani babam gibi. Gerçekten çok teşekkür ederim Hakan. Ben ne seni ne de İshak amcayı böyle bir durumun içine sokmak istemezdim. Ama dediğim gibi her şey o kadar çabuk gelişti ki.
Ya lafı mı olur? Dostluklar böyle günler için değil mi?
Sağ ol.
E o zaman sen bizi evden alırsın.
Tamam, çıkmadan önce haberleşiriz, telefonlaşırız.
Tamam. Başka bir isteğin var mı? Hani iş geleneklere uygun olsun dedin ya, şeker, çikolata falan.
Ben onları tamamen unuttum.
Tabii o telaş içerisinde unutuldu. Sen merak etme. O bende.
Yok yok Hakan, sen zaten yapacağın fazlasıyla yaptın. Onları ben hallederim.
İyi, nasıl istersen.
Ay böyle bir şey nasıl olur ayol? Çiçek çikolata ciddi ciddi.
Ne yaptı acaba? Halletti mi akşamı? Hiç aramadı da.
Püskül. Hayatımın püskülü. Keneli püskül. Yapıştı kaldı resmen. Çok özür dilerim. Pardon. Gerçekten çok pardon. Şu hale bak. Hep o püskülün yüzünden. Akıl kalmadı ki.
Püskül mü? Sabah? Zehra?
Ya inanmıyorum.
Şükran teyze söylemese kesin tanıyamazdım.
Ben de Mehtap'ın face'inden görmesem hayatta tanımazdım.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ya. Ben çok özledim.
Zehra kızım, sen mi geldin?
Evet Şükran teyze. Hah, geldim.
Ha, hoş geldin. Ay, iyi ki son anda aklımıza geldi meyve salatası. İyi olacak. Eh, tazedir inşallah meyveler.
Taze taze Şükran teyze. Hepsini kendi elimle seçtim.
Oh, iyi yapmışsın kızım.
Şükran teyze, gelirken kimi gördüm biliyor musun?
Hmm. Dur bir tahmin edeyim. Böyle yüzün güldüğüne göre... Eh, markete de giderken kimi görmüş olabilirsin? Sabahı mı gördün?
Evet. Yani sen demiştin ama görünce o kadar şaşırdım ki. Çok özlemişim. Gördüğümde daha iyi anladım.
Erkek Fatmalığı devam ediyor ama hala. Yavrum büyüyünce ne güzel kız olmuş değil mi? Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Su gibi. Allah nazarlardan saklasın. Allah bahtını açık etsin inşallah.
İnşallah Şükran teyzeciğim. Bir tanedir benim pamuk kalpli canım arkadaşım.
Çocukken de o öyleydi. Yufka yürekliydi, merhametliydi. Mahallenin bütün sokak köpeklerini doyuracağım diye toplardı değil mi?
Hı hı. Ya komşuların kapılarını tek tek çalıp bayat ekmekleri artan yemekleri alırdı.
Bilmez miyim?
Bazıları yine mi geldin diye kapıdan kovarlardı, kızarlardı. Ama o hiç alınmazdı. Hatta bir keresinde yemek bulamamıştı. Rahmetli annesinin yaptığı bir tencere türlüyü hayvanların önüne boca etti.
Deli kız.
Canım ya. Hiç öyle gözükmese de sulu gözün tekidir o.
Kim? Sabah mı?
Bir tek benim bir de Leyla'nın yanında ağlardı. Ya Şükran teyze bana o kadar çok iyiliği dokundu ki. Hatta benim için dayak yemişliği bile vardır.
Bak sen şu bacaksıza. Ay, keşke akşam onu da çağırsaydın.
Çağırdım çağırdım. Hatta şimdi gel dedim ama önemli bir işi varmış. Akşam gelecek.
Ha, iyi, iyi.
Arıyor.
Ömer Bey oğlum mu?
Hı hı. Efendim?
Nasılsın? Hazırlıklar nasıl gidiyor?
İyi iyi. Her şey yolunda. Orada her şey nasıl?
Çok iyi. Yani artık endişe etmemize gerek yok. Akşam İshak amcayla geliyorum.
Ya çok sevindim.
Evet. Akşam yüzükleri takacağız. Ya acaba diyorum ki akşam beklemeden İshak amcayı alıp gelsem mi?
Yok olmaz yani mümkün değil. Mutfakta o kadar işimiz var ki hayatta yetişmez.
Ben artık daha fazla beklemek istemiyorum. Yani bir an önce olsun bitsin. Sürekli yanımda ol istiyorum. Sen istemiyor musun?
Şey ben de ama benim şimdi kapatmam lazım. Sonra görüşürüz.
Ne oldu kızım? Ne diyor? Halletmiş mi akşamı?
Hı hı, halletmiş Şükran teyze. Bir arkadaşının babasıyla gelecekmiş.
İyi.
Alo?
Şey, müsait miydin?
Bir sorun mu var? Ne oldu?
Ya aslında ben yani ne giyeceğime karar veremedim de.
Hmm, sorun büyük anlaşılan.
Bak vakit daralıyor yani çok fazla zaman kaybetmeyelim istersen. Yani ne giyeyim? Ee, siyah takım mı giyeyim? Lacivert mi? Ya da ne bileyim gömlek ne renk olsun? Aslında ben beyaz daha güzel olur diye düşündüm ama hani mavi ya da gri. Ha bir de kravat.
Bence bunların hiçbirine gerek yok.
Yani akşam...
Tamam tamam. Bak şimdi. Doğru giyinme odasına gidiyorsun. Giyeceğin takım sağ tarafta asılı duruyor. Gömlek ve kravatı da içinde. Kemerle ceket de onun yanında duruyor. Ayakkabıların da altta sağ tarafta kutuda.
Nasıl yani? Sen bütün bunları ayarladın mı?
Hı hı.
Ne zaman yaptın?
Sen mışıl mışıl uyurken. Böyle oldu mu acaba? Yok, bu olmadı sanki. Hı. Evet, şimdi oldu. Kolye.
Ay, kırk bir kere maşallah. Tü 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 tü. Allah nazarlardan saklasın. Zehra, bu ne güzellik.
Gerçekten olmuş mu Şükran teyze?
Olmuş da ne demek? Peri kızı gibi olmuşsun.
Hakan, ben sizi almaya geliyordum.
Ömer,
Ne oldu, bir şey mi var?
maalesef babam bu akşam bize katılamayacak. Rahatsızlandı da hastaneye kaldırmak zorunda kaldık.
Hakan, sen ne diyorsun? Yani nasıl peki durumu?
Zamanında müdahale ettiler. Yani kısmen iyi durumda ancak hastanede kalması gerekiyor. Gözlem için.
Anladım. Ya çok geçmiş olsun Hakan.
Ya sen de bana, babama güvendin.
Ya olur mu öyle şey? Önemli olan İshak amcanın sağlığı. Gerisi hallolur.
Peki nasıl isteyeceğiz Zehra'yı? Yani yanınızda bir büyük olmadan vermem dedi demiştin.
Evet, öyle dedi. O yüzden daha fazla oyalanmayalım. Biz Salim Bey'i bekletmeyelim. Yolda düşünürüz bir şeyler.
Nerede kaldılar? Trafiğe mi takıldılar acaba?
Bir aksilik olmasın abla.
Yok Salim, o iş halloldu.
İyi, madem öyle. Biz de üstümüze düşeni yapacağız.
Ee, ben bir kapıya bakayım.
Hoş geldiniz. Başka gelen yok mu?
Maalesef.
Ya babam rahatsızlandığından gelemiyor. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Geçmiş olsun. Buyurun geçin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz sizi daha kalabalık bekliyorduk ama.
Biz aslında...
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.